8. Uluslararası Logitrans Transport Lojistik Fuarı ile ilgili daha detaylı bilgi vermek ve hoş geldiniz konuşmasını yapmak üzere kürsüye Eko MMI Fuarcılık İdari Direktörü Sayın İlker Altun'u davet ediyorum.
Sayın konuklar, değerli başkanlar, sivil toplum örgütlerinin kıymetli yöneticileri, Uluslararası Logitrans Transport Lojistik Fuarı'nın 8. açılış törenine hoş geldiniz. Taşımacılık, müreffeh bir ekonominin bel kemiğidir. Logitrans, bir Türk-Alman ortaklığı olan Eko MMI Fuarcılık tarafından işte bu inançla organize edilmektedir. Bugün 10.000 metrekarelik iki holde %52'si Türkiye dışındaki ülkelerden gelen 200 sergileyicisiyle 10.000 dolayında ziyaretçiyi ağırlamayı bekleyen Logitrans, tam 22 ülkenin temsil edildiği bir uluslararası buluşma ortamı yarattı. Logitrans'ın gösterdiği gelişim bizi bir başka açıdan daha sevindirmektedir. Ülkemizin kalkınma hedefleri arasında lojistiğe de önemli bir rol biçilmiş bulunuyor. 62. Hükümet tarafından taşımacılıktan lojistiğe geçiş olarak açıklanan bu gibi doğru hedeflerin gerçekleşmesi Logitrans niteliğindeki etkinliklerin de desteğiyle hız kazanacaktır. Yalnızca bu değil, genel ekonomik hedeflerin, ihracatın, büyüme rakamlarının da gerçekleşmesinde en büyük katkıyı doğru şekilde hayata geçirilmiş lojistik politikaları belirleyecektir. Artık biliyoruz ki Türk lojistikçileri için pazar yalnızca Türkiye ve doğrudan ticaret yaptığı ülkelerle sınırlı değil. Tüm dünyayı iş sahası olarak gören ve yavaş yavaş buna yönelik adımlar atan Türk lojistikçileri dünya lojistik ağlarında yerlerini alıyor. Bir yandan da kendi ağlarını ören taşımacılar karayolu, deniz yolu, hava yolu, demir yolu ile birleştirerek çok başarılı örnekler sergiliyor. Dünyada da önemli başarılar sağlanıyor. Taşımacılık sektörü 2010 yılında AB27 ülkelerinde 540 milyar avro brüt katma değer sağlamış bulunuyor. Bu arada kentlerin nüfusu hızla artıyor. E-ticaret pazarı inanılmaz bir şekilde büyüyor. 2016 yılında internet ticaretinin G20 ülkelerinin ekonomisine 3.2 trilyon avro katkı yapması bekleniyor. Bu gelişmeler taşıma taleplerini, kullanılan taşıt araçlarını ve taşıma şekillerini belirliyor. Taşımacılıkta kullanılan üründe ve hizmette enerji verimliliği, çevre kaygılarına yanıt veren teknolojiler ve yöntemler buna bağlı olarak gelişiyor. Örneğin karbondioksit emisyonunun önümüzdeki 16 yılda ortalama %45 oranında azaltılması hedefleniyor ve yük operatörlerinin de buna katkıda bulunması gerekiyor. Artan yakıt tasarrufu, pilli elektrikli araçlar, alternatif yakıtlar da işte bunun eseri.
Bu çalışmalar sayesinde dünya lojistik endüstrisinin beklediği ve iş yaptığı bir fuar konumuna gelen Logitrans, süresince düzenlenecek panel, konferans ve etkinliklerde taşımacılık ve lojistiğe ilişkin güncel konular üst düzey yetkililerin katılımıyla masaya yatırılarak deneyimlerin en üst seviyede aktarılacağı bir paylaşım ortamı yaratılacak. Sektörümüzü fuar olarak 3 günlük ama sektör olarak bir hafta yoğun bir iş trafiği bekliyor. Fuarımızın tüm katılımcılarımıza hayırlı ve uğurlu olmasını dilerim.
Şimdi de konuşmasını yapmak üzere kürsüye Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Ulaştırma ve Lojistik Meclisi ve Uluslararası Nakliyeciler Derneği Başkanı Sayın Çetin Nuhoğlu'nu davet ediyorum.
Şunu gözledim ki bu bir fuar olmaktan çıkmış. Bu aslında şu anda bir fuar değil. Belki bir kongre haline gelmiş, lojistik kongresi olmuş ve lojistik kongresinin bir bölümünde de uluslararası taşımacıların yan yana geldiği, lojistikçilerin yan yana geldiği yeni bir yapı oluşmuş. Ben hem fuarın uzamasına, hem katılımcı sayısının artmasına, hem de etkinliklere baktığım zaman gerçekten burada tüm Avrupa'nın lojistik kalbinin attığı, kültürünün oluştuğu, bilgilerin paylaşıldığı ve de geleceğin tasarlandığı bir yer olarak ortaya çıktığını görüyorum. Gerçekten ikinci Alman-Türk Lojistik Forumu, Türkiye ve Almanya için potansiyel fırsatlar, yasal zorunluluğun birinci yılında ADR, Otomotiv Türkiye 2014 ve sonrası Türkiye ve pazarındaki gelişmeler, Türkiye Değer Akış Dizayn Tedarik Üssü, karayolu taşımacılığındaki gelişmedeki yenilikler, biraz önce söylediğim gibi lojistik sektörlerinin özellikle Almanya fırsatları, Türkiye'nin dış ticaret lojistiğinde riskler ve fırsatlar, bütün bunlar açıkçası gerçek anlamda bu coğrafyadaki lojistiğin masaya yatırılması demek. Şunu açıkça söyleyebiliriz. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne yaptığı ihracatın yaklaşık senede 70 milyar dolar, bunun %50'sini Türkiye'deki Avrupa Birliği ülkelerinin yaptığı yatırımlarla sağlanıyor. Yani Türkiye'nin ihracatı %50'si Avrupa Birliği'ne gidiyorsa bu Türk malının ötesinde Türkiye'deki Avrupalı yatırımcıların burada ürettikleri mallar ve bunun da %29'u, yani toplam Türkiye'deki ihracatın %50'si olan 35 milyar doların %29'u toplam ihracatımızdaki payı Alman yatırımcılar yapmaktadır. Çok önemli bir rakam. Artık Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne entegre olduğunu, Türkiye'deki üretimle sadece Türkiye'nin tüketimine değil, Türk insanların tüketimine değil, bütün bu coğrafyadaki tüketime, bütün bu coğrafyada hem Orta Doğu'ya hem Orta Asya'da hem de Avrupa Birliği'ne buralarda üretim yapılıyor. Son 10 yılda Türkiye'ye 150 milyar dolarlık yabancı yatırım geldi, doğrudan yatırım geldi ve her sene 12 milyar dolarlık yatırım gelmeye devam etmektedir. Değerli dostlar, ben Türkiye'nin lojistik konusundaki önemini hep biliyorum. Hepiniz çok rahat, çok emin, çok net olarak biliyorsunuz. Ama dün yayınlanan bir rapordan bahsetmek istiyorum. Dün yayınlanan A.T. Kearney diye uluslararası gerçekten strateji ve bilim konusunda bir başvuru merkezi olan A.T. Kearney dün Türkiye'deki en önemli hedeflenmesi gereken sektörler diye bir çalışma yaptı. Türkiye'de hedeflenmesi gereken sektörler. Bunların içinde 7. sırada bankacılık var. 6. sırada otomotiv var. 5. sırada tüketim malları var. 4. sırada enerji var. 3. sırada bilgi iletişim var. Ama 2. sırada lojistik var. Yani Türkiye'de yapılacak hedeflenmesi gereken sektörde 1. sırada ilaç, 2. sırada ise lojistik var. Yani gerçek anlamda Türkiye Doğu ile Batı arasında, kuzey ile güney arasında coğrafyanın ona verdiği bir avantajla ve Türkiye'deki yetkinliklerle elde edilmiş olan bu başarı lojistik merkezi olarak tanımlanması için yeterlidir. Artık dünyanın 2008 yılından sonra daha fazla entegre olması, daha çok beraber iş yapabilme yetisini kazanmak istemesi, daha çok organizasyonların, ülkelerin yan yana gelmek talebi dünyadaki Tüm rekabetçiliklerde hangi entegrasyonun öne çıkacağının belirlemesinde çok önemli bir mesaj vermektedir. Bugün konuşuyoruz Avrupa Birliği ile işte Amerika'nın serbest ticaret anlaşmasını. Daha yeni Çin'le Avustralya serbest ticaret anlaşması imzaladı. Temel yaklaşım ülkelerin entegrasyonlarını sağlamaktır. Temel yaklaşım bölgelerdeki işbirliklerini artırarak doğal olarak daha fazla katma değer üretmektir. Sorunumuza geliyorum. Şunu düşünmenizi istiyorum. Sorunumuzun temelini altını çizmek için. Bizim en fazla ihracat yaptığımız ülke Almanya. En fazla mal aldığımız ülke de Almanya. Açık farklı. Ama ben Almanya ile ticaret yaparken, Almanya'ya buradan mal gönderirken ki ihracatımın %55'ini karayoluyla yapıyorum Almanya'ya. İthalatımın %43'ünü karayoluyla gerçekleştiriyorum. Ben bu ticareti yaparken Avusturya'dan izin almak zorundayım. Avusturya bana ne kadar izin verirse ben o ticareti o kadar yapabilirim. Veya ben yetkinliğimi, teklifimi verirken ben Türkiye'den bu malı 3 günde mi, 8 günde mi Almanya'ya indireceğim derken gene Avusturya'ya dönmem ve demem lazım ki ey Avusturya, ben kaç günde geçebilirim oraya? Ben açık söyleyeyim. Malların serbest dolaşımını 1996 yılında sonlandırdık. Yani 1970'ten beri başlayan bir süreçtir bu. 1970'te imzaladığımız AB ile olan anlaşmaya göre mallar Avrupa'ya, Avrupa'daki mallar Türkiye'ye serbestçe gelebilecekler. Ama bugün maalesef malların serbestisini konuşurken özellikle transit geçişlerde serbestçe mal hareket edecek olan bu fiziki olayı engelliyoruz. Yani mallar serbestçe geçebilecek ama onları taşıyacak olan kamyonlar geçemeyecek. Bu çok doğru değil. Bu doğru değil.
Bu gerçekten doğru değil. Hem imzaladığımız anlaşmaya aykırı, hem malların serbest dolaşımına aykırı, hem de hepimizin üyesi olduğu Dünya Ticaret Örgütü'nün kurallarına 5. maddeye aykırı. Çok net der ki orada, hiçbir üye ülke bir başka üye ülkenin üzerinden geçecek mal hareketlerini engelleyemez, geciktiremez, maliyetini artıramaz. Bu bizim için önemli bir konu. Aynı şekilde sadece Avusturya söylemiyorum. Bugün Avusturya değerli Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı burada olduğu için, Ulaştırma Müsteşarımız, Almanya Ulaştırma Müsteşarımız burada olduğu için söylüyorum. Bunu sadece burada da söylemedim. Geçen sene Berlin'de söyledim. Berlin'de de eski Ulaştırma Müsteşarımız vardı. Orada Taşıt Araçları Yan Sanayi Derneği'nin başkanı bir açıklama yaptı. Dedi ki, bizim ürünümüz yan sanayi, otomotiv yan sanayi ürünümüz Türkiye'de en ucuz ve en kaliteli. O malı Almanya'ya götürüyoruz. Gene en kaliteli ama en ucuz değil. Çünkü taşıma maliyeti ve taşıma süresinden dolayı ben rekabetçiliğimi kaybediyorum. Bence bu kamunun bu kadar desteği hem böyle bir ortamda uluslararası firmalarla Türk firmalarının yan yana gelmiş olması, hepsinden ötesi bu iradeyi ortaya koymuş olması bence bunu başaracağımızın en önemli göstergesidir. Bu duygularla hepinizi saygıyla selamlıyor, teşekkür ediyorum.